Ben hayatta iki tane şeyden geçemedim. Bir, küçükken çok azarlandım. İki, senleyken çok yıprandım. Ben kendimi unuttum. Yansıtılan aynalarda kendi yüzümü tanıyamaz oldum. Yalnızlığın karanlığın içine bürünüp de kendi kendimi arar oldum. Geçmişime bakınca insanları göremez oldum. Ya da başımı kaldırdığımda yanımda kimsenin var olmadığını anladım. Gülenler var, yanındayım diyenler de var. Ama senin kadar ısıtmıyor canımı. Senin kadar yaklaşamıyor kimse bana. Ben de sana yaklaşamıyorum. Sen bana bu kadar yakınken ben sana bu kadar uzak olamam. Yapma. Beni kendinden uzak tutma. Sen beni yakından seviyorsun. Benim sana yaklaşmama izin vermiyorsun. Vallahi gözüm gönlüm kan ağlıyor. Düşünmek bile insana acı veriyor. Bu dünyada bu kadar görkem varken, sen beni bu kadar güzel yaratmışken ben senden nasıl uzak kalırım? Ya da sen beni her nefesimle değil de en büyük müjdeyi Müslümanlıkla verirken ben nasıl sana sırt çeviririm?